Bana hep mesajlarınızda soruyorsunuz cildin nasıl böyle parlak, ne kullanıyorsun diye. Ben de e, uzun süredir kullandığım bir ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bende bir gül takıntısı var, yani gül içerikli şeyleri kullanıyorum. Özellikle yıllardır gül suyu e, sabah akşam muhakkak kullanırım. Bu gül suyu merakı beni bu ürünle tanıştırdı. Tamamen e, gülden yapılmış ürünler var burada. Gold Love markası benim vazgeçilmezim oldu. Yaklaşık iki üç aydır ben bunları kullanıyorum, bu ürünleri kullanıyorum. Evet, bu çantanın içinde neler var? Öncelikle sabah akşam kullandığım, vazgeçemediğim bir temizleme köpüğü var. Cildimi kurutmuyor, o çok önemli. Benim çünkü çok çabuk kuruyor cildim. İçinde E vitamini var, başka ne var inanın bilmiyorum ama cildimi derinlemesine temizliyor. İyice temizledikten sonra şu elimde görmüş olduğunuz serumu kullanıyorum. Bu tamamen botoks etkili bir serum. Zaten sürünce hemen dokusundan anlayacaksınız. Böyle cildi geriyor. Ee, oldukça gergin bir cilde sahip oluyorsunuz. Zaten birkaç zaman sonra artık öyle kalıyor. O yüzden botoks etkili. Hemen ardından şu kremi kullanıyorum. Ha, ayrıca bu nemlendiriyor da. Bunu kullan- kullanıyorum ama ben bunu gece kullanıyorum. Bu gece kremi. Bu da e, yine aynı özelliklere sahip, aynı içeriklere sahip. Ve bu çok ferahlatıcı bir e, tonik e, gül suyu. Kokusu inanılmaz güzel. İçinde de altın parçacıkları var. Şöyle. Çok çok güzel. Muhteşem kokuyor. Ben bu ürünleri çok severek kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. Ee, gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ediyorum. Eğer sizler de bu ürünlere ulaşmak isterseniz aşağı bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Merhaba sevgili hanımlar. Bana hep mesajlarınızda soruyorsunuz cildin nasıl böyle parlak, ne kullanıyorsun diye. Ben de e, uzun süredir kullandığım bir ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Bende bir gül takıntısı var. Yani gül içerikli şeyleri kullanıyorum. Özellikle yıllardır gül suyu e, sabah akşam muhakkak kullanırım. Bu gül suyu merakı beni bu ürünle tanıştırdı. Tamamen e, gülden yapılmış ürünler var burada. Gold Love markası benim vazgeçilmezim oldu. Yaklaşık iki üç aydır ben bunları kullanıyorum. Bu ürünleri kullanıyorum. Evet, bu çantanın içinde neler var? Öncelikle sabah kullandığım, vazgeçemediğim temizleme köpüğü var. Cildimi kurutmuyor. O çok önemli. Benim çünkü çok çabuk kuruyor cildim. İçinde E vitamini var. Başka ne var? İnanın bilmiyorum ama Cildimi derinlemesine temizliyor. İyice temizledikten sonra şu elimde görmüş olduğunuz serumu kullanıyorum. Bu tamamen botoks etkili bir serum. Zaten sürünce hemen dokusundan anlayacaksınız. Böyle cildi geriyor. Ee, bir cilde sahip oluyorsunuz. Zaten birkaç zaman sonra artık öyle kalıyor. O yüzden botoks etkili. Hemen ardından şu kremi kullanıyorum. Ha, ayrıca bu nemlendiriyor da. Bunu kullan- kullanıyorum ama ben bunu gece kullanıyorum. Bu gece kremi. Bu da e, yine aynı özelliklere sahip, aynı içeriklere sahip. Ve bu çok ferahlatıcı bir e, tonik e, gül suyu. Kokusu inanılmaz güzel. İçinde de altın parçacıkları var. Şöyle. Çok çok güzel. Muhteşem kokuyor. Ben bu ürünleri çok severek kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. Ee, gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ediyorum. Eğer sizler de bu ürünlere ulaşmak isterseniz aşağı bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri soruyorsunuz. Neredesin abi, nereye gittin, nasıl gittin?
Bugün sizlerle yine bir saç bakım rutini videosu çekeceğim. Şöyle ki bundan önceki videolarımda da söylediğim gibi hem YouTube'da hem Instagram'da bütün videolarımda söylediğim ürünlerimi hala okeyim, hala olsalar kullanırım. Sadece her insanın farklı olduğu için istekleri ve bir tanesi onda çalışmayıp diğeri çalışma ihtimali olduğu için yeni şeyler deneyimleyip sürekli sizinle yeni şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Söyleyemiyorum şey. Bu dediğim gibi ama hızlı uzamasına, saçınızı beslemesine yardımcı oluyor. Bunu arındırmak için de önce saçınıza duşa girince su değil şampuan sürüyorsunuz. Önce onu bir yağ çözdürüyorsunuz sabunla. Ondan sonra suyla akıtıyorsunuz. Öbür türlü suyla direkt temas halinde olsa saçınız yağ saçınızdan çıkmıyor. Çok zor arınıyor. Bu
Merhaba sevgili hanımlar. Bana hep mesajlarınızda soruyorsunuz cildin nasıl böyle parlak, ne kullanıyorsun diye. Ben de e, uzun süredir kullandığım bir ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bende bir gül takıntısı var. Yani gül içerikli şeyleri kullanıyorum. Özellikle yıllardır gül suyu e, sabah akşam muhakkak kullanırım. Bu gül suyu merakı beni bu ürünle tanıştırdı. Tamamen e, gülden yapılmış ürünler var burada.
Yok yok. Ay korktu. Evet arkadaşlar, Merve şu an vlog çek.
Gold Love markası benim vazgeçilmezim oldu. Yaklaşık iki üç aydır ben bunları kullanıyorum, bu ürünleri kullanıyorum. Evet, bu çantanın içinde neler var? Öncelikle sabah akşam kullandığım, vazgeçemediğim bir temizleme köpüğü var. Cildimi kurutmuyor, o çok önemli. Benim çünkü çok çabuk kuruyor cildim. İçinde E vitamini var, başka ne var inanın bilmiyorum ama siz Cildimi derinlemesine temizliyor. İyice temizledikten sonra şu elimde görmüş olduğunuz serumu kullanıyorum. Bu tamamen botoks etkili bir serum. Zaten sürünce hemen dokusundan anlayacaksınız. Böyle cildi geriyor. Ee, oldukça gergin bir cilde sahip oluyorsunuz. Zaten birkaç zaman sonra artık öyle kalıyor. O yüzden botoks etkili. Hemen ardından şu kremi kullanıyorum. Ha, ayrıca bu nemlendiriyor da. Bunu kullan- kullanıyorum ama ben bunu gece kullanıyorum. Bu gece kremi. Bu da e, yine aynı özelliklere sahip, aynı içeriklere sahip. Ve bu çok ferahlatıcı bir e, tonik e, gül suyu. Kokusu inanılmaz güzel. İçinde de altın parçacıkları var. Şöyle. Çok çok güzel. Muhteşem kokuyor. Ben bu ürünleri çok severek kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. Ee, gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ediyorum. Eğer sizler de bu ürünlere ulaşmak isterseniz aşağı bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz.
Saç, saçlarımın neredeyse son haliyle karşınızdayım. Biraz kurudu ama bence şu an size göstermek ve anlatmak için yeterli bir kurulukta. Böyle saçlarım böyle oluyor. Şöyle size şöyle bıraksam da şöyle.
Merhaba arkadaşlar, yine yepyeni bir çekilişle karşınızdayım. Bu sefer ev hanımlarını da düşündük, küçük çocukları da düşündük ve motosiklet kullanan kitleyi de düşündük. Totalde tam yirmi dört tane hediyemiz var. Yapmanız gereken beni takip edip benim takip ettiğim kişileri takip edip bu postun altına en az bir tane arkadaşınızı etiketlemek. Hadi bakalım, şansınız bol olsun.
Merhaba sevgili hanımlar. Bana hep mesajlarınızda soruyorsunuz cildin nasıl böyle parlak, ne kullanıyorsun diye. Ben de e, uzun süredir kullandığım bir ürünü sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bende bir gül takıntısı var. Yani gül içerikli şeyleri kullanıyorum. Özellikle yıllardır gül suyu e, sabah akşam muhakkak kullanırım. Bu gül suyu merakı beni bu ürünle tanıştırdı. Tamamen e, gülden yapılmış ürünler var burada.
Niye? Yok yok. Ay korktu. Evet arkadaşlar, Merve şu an bize çek.
Gold Love markası benim vazgeçilmezim oldu. Yaklaşık iki üç aydır ben bunları kullanıyorum. Bu ürünleri kullanıyorum. Evet, bu çantanın içinde neler var? Öncelikle sabah akşam kullandığım, vazgeçemediğim bir temizleme köpüğü var. Cildimi kurutmuyor. O çok önemli. Benim çünkü çok çabuk kuruyor cildim. İçinde E vitamini var. Başka ne var? İnanın bilmiyorum ama siz...
Cildimi derinlemesine temizliyor. İyice temizledikten sonra şu elimde görmüş olduğunuz serumu kullanıyorum. Bu tamamen botoks etkili bir serum. Zaten sürünce hemen dokusundan anlayacaksınız. Böyle cildi geriyor. Ee, oldukça gergin bir cilde sahip oluyorsunuz. Zaten birkaç zaman sonra artık öyle kalıyor. O yüzden botoks etkili. Hemen ardından şu kremi kullanıyorum. Ha, ayrıca bu nemlendiriyor da. Bunu kullan- kullanıyorum ama ben bunu gece kullanıyorum. Bu gece kremi. Bu da e, yine aynı özelliklere sahip, aynı içeriklere sahip. Ve bu çok ferahlatıcı bir e, tonik e, gül suyu. Kokusu inanılmaz güzel. İçinde de altın parçacıkları var. Şöyle. Çok çok güzel. Muhteşem kokuyor. Ben bu ürünleri çok severek kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. Ee, gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ediyorum. Eğer sizler de bu ürünlere ulaşmak isterseniz aşağı bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri soruyorsunuz. Neredesin abi, nereye gittin, nasıl gittin? Ukrayna, Kiev'deyim. Şampiyonlar Ligi finaline geldik buraya. Ve bizi buraya Ruffles getirdi. Buradan bir sürü paylaşım yapacağım. Mutlaka takipte. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bugün finale gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi finaline gidiyoruz. Şimdi size de soruyorum. Sizce şampiyonayı kim kazanır? Burada Real Madrid, burada.